Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
Oğlum bak içeri girmeden önce sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Anneni görünce biraz üzülebilirsin.
Ne oldu baba?
Ya son 15 gündür durumu epey bir ağırlaştı oğlum. O senin bize bulduğun doktor arkadaşın var.
Ha?
Gerçi o çok iyi bir doktor. Allah ondan bin kere razı olsun. Ama o bize dedi ki yani annen bir sonraki aşamaya geçmiş.
Bana hiçbir şey söylemedi.
Ya sen üzülme diye ona söylememesini rica ettim. Dedim şu yeni duruma bir alışalım. Sonrası Allah kerim.
Anne? Neden söylemedin bana?
Sen üzülmeyesin diye. Senin ayağına taş değse onun canı yanar biliyorsun. 40 yılın başı kendine geliyor. Seni soruyor. Biz de telefona sarılıyoruz hemen. Sana ulaşabilirsek tabii. O zaman da gözlerinin içi gülüyor.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Her şeyimiz tam. Çok şükür.
Bundan sonraki süreç çok meşakkatli olacak. Özellikle senin için.
Sen orasını merak etme.
Çok donanımlı bakım evleri var. Annem orada çok iyi bakarlar.
Hiçbir bakım evi annene benden daha iyi bakamaz. O da olsa aynı şey yapardı.
Haklısın. Ben arayacağım sık sık.
Tamam, hadi sen var git işine gücüne. İş güç beklemez çünkü. Sen arada bir telefon aç. Arada bir anneni gelip gör. Bu bize yeter.
Mehmet Ali, biz senden razıyız oğlum. Allah da senden razı olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.